Şimdi sektörde önemli bir yere sahip olan bir diğer firmamıza gidiyoruz.
Bir lisan bir insan demek. Hele ki İngilizce günümüzde o kadar önemli ki bakalım İngilizce nasıl doğru öğrenilir?
Yabancı dil eğitimi biliyorsunuz ki çok önemli. Ankara turumuza çok hızlı devam ediyoruz. Şimdi Perfect English'e gideceğiz. Biz sizin için Ankara'yı dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Perfect English'e geldik. Dil Eğitim Merkezi'ne. Burada İngilizce nasıl öğrenilir? Ne kadar sürede öğrenilir? Ee, gelin hep beraber profesyonellerinden dinleyelim.
Çok ciddi mesafe kat etti. Gerçekten öğrencilerimizin yoğun talebi, bizden istedikleri, bizimle birlikte başarabilmeleri, yurt dışına gidip dillerini tam teşekküllü öğrenerek donanımlı, eğitimli insan gücüne Türkiye'nin sahip olması bizi de aynı zamanda idealist bir bakış açısıyla yeniliyor ve biz de sürekli yeni yatırımlar yaparak şubelerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Çok da mutluyuz, işimizi çok seviyoruz.
Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Buradaki öğretmenlerin hepsi Bilkent Üniversitesi mezunu, Bilkent'te görev yapmış, sınav sistemini çok iyi bilen eğitimciler.
Ezbere kesinlikle karşıyız. Bahsettiğiniz sistem ezberci bir sistem. Yani ben İngilizce öğreneyim de, deyip karşınıza bir yabancı aldığınızda o yabancı ne, ne kadar dili kullanabiliyorsa siz de o kadar kullanabiliyorsunuz.
Arz talep dengesini doğru yönetebilmemiz için doğru projeler yapmamız lazımdır. Bu doğrultuda şubelerimizi açmaya devam edeceğiz. Türkiye için, Türkiye'miz için yani ne yapsak az. O yüzden de hevesliyiz, iddialıyız.
Perfect English Eğitim Kurumları yılın en iyi dil okulu ödülünü almaya hak kazanmıştır ve onun başkanı, başarılı genç idealist yönetim kurulu başkanı Sayın Zafer Baykal da zaten sahneye çıktı.
Her zaman söylüyorum, sizin için geziyoruz, dolaşıyoruz, araştırıyoruz. Neden siz en iyi öğrenin, en iyi bilin diye.